Zannediyorum Bakara suresi veya başka bir sure olabilir. İbrahim dedi ki, Allah bildiriyor. İbrahim dedi ki, keyfe tuhil mevta? Ölüyü nasıl diriltiyorsun ya Rabbi? İbrahim'e Allah dedi ki, evelem kâle evelem tu'min? İman etmiyor musun? Allah böyle dedi. Kâle bela velakin liyatmainne kalbi. İman ediyorum ama kalbim mutmain olsun ya Rabbi. Bunu diyen bir peygamber Allah ile konuşuyor. Ya Rabbi, ölüyü nasıl diriltirsin? Allah diyor, iman etmedin mi yoksa? Ettim ama kalbin de rahatlasın. Yani görmek istiyor, örneğini görmek istiyor. Allah buyuruyor, ona dedik ki diyor ayette, dört farklı cinsten kuş bul. Bunları kes. Ve bir dibekte bunları döverek hepsini birbirine kat, pelte haline getir. Ve o dört kuşun etlerinden, kemiklerinden pelte haline gelmiş hamuleyi dörde ayır. Her birini bir dağın tepesine bırak. Ortaya gel ve çağır. Onların sana karşı uçtuklarını göreceksin. Ye'tineke sa'ya. İşte böyle diriltiyor. Ve bu oluyor. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emriyle dört farklı kuş cinsinden birer kuşu kesiyor. Bir dibekte hepsini birbirine katıyor. Pelte haline getiriyor. O pelteyi dört parçaya ayırıp her birini bir dağın tepesine götürüp bırakıyor. Allah böyle emretmiştir. Ortaya gelip çağırdığı zaman kuşların kendisine doğru uçtuklarını görüyor. Şimdi buna akıl alır mı? Allah'ın kudretinin çapını bilmeye imkan var mı? O kudrete karşı akıl kamaşır, fikir secde eder. Biz bir bakarız ki alnımız yere yapışmış. Kudret bu.